Selam. Sudegül ben. Zaten muhtemelen videoya başlıktan etkilenerek girdiniz, o yüzden ne konuşacağımızı söylememe gerek yok. Giriş konusunda bayağı kötüyüm videolarda. Bugün başarı hakkında konuşacağız. Az önce analitik geometri çalışıyordum ki matematik okuyorum ve matematiği severek okumuyorum. O yüzden ekstra daha zor oluyor ki matematik bölümü zaten zor. Ee, tabii dışarıdan çok havalı gözüküyor. Matematik okuyorum deyince herkes böyle wow oluyor ve bu bir argüman oluyor. Sizin başarısızlıklarınızı sizin yüzünüze vurmaları için. Bir hafta falan Y K S var. O yüzden tabii ki böyle konularda düşünmem daha çok artıyor. Yani sonuçta geçen sene neler yapabilirdim de hani bu durumdayım vesaire gibi düşünmeye çok şansım oluyor. Çünkü isteyerek okumadığınız veya sevmediğiniz bir bölümde e, ya da isteyerek girmediğiniz bir bölümde hani pişmanlıklarınız daha çok göze çarpıyor. Ama şöyle bir şey var. Ben daha çok ben pişman değilim. Ee, bunun için hangi atasözünü kullanmamız gerekiyor bilmiyorum ama ben ders çalışmayı seven bir insan değilim. O yüzden geçmişe gitseydik de şurada ders çalışsaydık diyebilen bir insan da değilim. Çünkü geçmişe gitseydik, o zaman dönseydik ben o denemeyi yine çözmezdim. O konuyu yine çalışmazdım muhtemelen. Bu övünülecek bir şey mi? Hiç değil. Ve o yüzden böyle ders çalışabilecek veya bir, istediği bir şey konusunda hırs yapabilen insanları çok seviyorum gerçekten. Gurur duyuyorum onlarla. Çok güzel bir şey. Ama belki hani bu bazı insanlarda, yani ders çalışmayı sevmeyen veya ders çalışmayan ya da yani toplumun bu düşüncesi yüzünden başarısız olarak adlandırdığımız insanlarda belki ilgi alanları hakkında çalışmadıkları için başarısızlardır. Bilmiyorum. Ama günün sonunda başarılı mı olmak zorundayız sürekli? Kaç gün önce falan işte böyle sınavdan çıkmışız. Yine sınava çalışmışız. E, iki hafta boyunca durmadan öncesinde her hafta konu tekrarı yaparak az biraz. Ne katılmıyorum, hani sürekli ders çalışsak belki durum farklı olurdu dediğim gibi. Ama ve lakin daha önce çalışsaydım yine diyemiyorum. Çünkü e, mezuna da kalmış bir insan olarak ders çalışmadığım bir zaman dilimi, yani şöyle oturup böyle sürekli ders çalışmaktan bahsetmiyorum. Sürekli ders çalışmam gereken bir zaman dilimi dışında bir şey yaşamadım üç senedir. Ki böyle bir matematik bölümünde okuyorsunuz yani. İşiniz zor oluyor, tamam mı? Hangi okulda okuduğunuza göre tabii ki de değişiyor. Zor. Hani sürekli ders çalışman gereken bir bölümdeyim yine. Diğer bölümler kolay demiyorum. Mühendislikler elbette ki zordur. Sürekli başarılı mı olmak zorundayız? Muhtemelen sürekli başarılı olmak zorundayız. O zaman ne zaman dinleneceğiz? Yani Y K S'ye çalışırken üniversiteye geç kolay olacak her şey diyorlar. Öyle bir şey yok. Sizi kandırmak için söylüyorlar. Zaten kolay olacağını düşünmüyordum açıkçası. Çünkü benim babam da fen edebiyat mezunu. Annem de sürekli ders çalışıyordum diyorlar. Peki bu insanlar neden sürekli ders çalışıyorlar? <laughs> Ben sürekli ders çalışan insanları anlayamıyorum. Nasıl sürekli ders çalışabiliyorsunuz? Yani nasıl sürekli... Ya ilginiz mi vardı? Nasıl olabiliyor? Yani mesela şimdi bir arkadaşımdan matematik okuyor benim. Ee, seviyor gerçekten matematiği. Ne, neden sevdin hani? Yani senin sana sevdirecek ne yaşadın da matematiği sevdin? Ben anlayamıyorum gerçekten.
Eee, Y K S açısından konuşmak gerekirse de gerçekten Y K S böyle bir şey. Hmm, her şey böyle Y K S'den sonra ertelediğiniz, sanki Y K S'den sonra her şey çok güzel olacak gibi hissedeceğiniz bir, e, dilim gerçekten. Güzel oluyor mu çoğu şey? Evet, çoğu şey güzel oluyor. Kafanız çok rahat oluyor. Ama üniversitenin Y K S'den zor olduğunu da unutmayın. Yine de farklı bir hayatınız oluyor. Hayatınızı istediğiniz gibi çizebiliyorsunuz ve umarım çizebiliyorsunuz. Ee, genellikle hani daha rahat olduğunuz bir dönem oluyor. Tabii ailesel açıdan falan da farklı ve tabii ki her şeyin parayla alakası var. Çünkü paranız olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Normal, doğru bir şey. Doğru bir şey olması gerekiyor muydu? Bence olmaması gerekiyordu. Çünkü dedim ki başka ne zaman yaşayacağız abi? Zaten ondan önce lisedeydik, küçüktük. Sonra Y K S'ye çalışmaya başladık. Hani ne yapabilirsin zaten, nerede ne yapabilirsin? Eğlenceli geçirsen, sürekli eğlensen, önceden bir temelin yoksa yapamıyorsun hiçbir şey. Ee, bunu ben sürekli öğrencilerime söylüyorum. Ee, ve hani çocuklar ister istemez, yani ben de aynı şeyi yaşa- yapmadım, tamam mı? Ben dediğim hiçbir şey yapmadım zamanında. Yani yaptığımı yapma, dediğimi yap oluyor. Ama bu da inandırıcı olmuyor. Yani samimi olmuyor bana. Yani ben samimi hissetmiyorum söylerken. O yüzden her zaman söylerim. Ben de tembel bir öğrenciydim diye. Hep ortalama üstü, ortalama iyi bir öğrenciydim. Yani hani böyle sınavlardan bir gün önce çalışıyorduk, geçiyorduk hepimiz zaten. Yani çoğu insan öyle. Öyle geçiyordu ama Y K S'de bu tabii ki de farklı oluyor. Özellikle A Y T açısından. T Y T açısından yine hadi öyle bir bilginiz oluyor, bir şeyiniz oluyor, yapabiliyorsunuz ama A Y T gerçekten çalışmadan yapılmayan bir şey ki benim A Y T'm berbattır. O yüzden çalışarak oluyor yani, çalışmadan olmuyor maalesef. Ee, mesela özellikle böyle orta ailelerde, yani orta sınıf artık pek kalmadı ama hani böyle ad-, a-, dededen falan ya da babaanneden falan evi olmayan, işte kirada oturan, ailesi memur olan veya işte ailesi herhangi bir işte çalışan ama hani öncesinde arkası sağlam olmayan diyeyim, yani belirli bir geril-, geliri olmayan, yani sa-, aslında buna nasıl diyeyim, pasif geliri olmayan ailelerde bu daha önemli. Kendini kurtar lafını hep duymuşsunuzdur. Ee, bir desteğiniz olmadığını, yani desteğiniz olmadığını mı hiçbir şekilde faydaları yok gibi demiyorum, anladınız. Yani pasif bir geliriniz yok sonuçta sizin. Hep çalışarak elde etmeleri gerekiyor. Bir yerden sonra bunu sizin elde etmeniz gerekiyor gibi hissediyorsunuz ister istemez ve bu cidden biraz yorucu oluyor. Mesela işte geçenlerde şey gördüm. İşte, e, bir tane YouTuber'ın şeyini paylaşmışlar. Küçükken izlediğimiz bir YouTuber. Ben de mesela küçükken izliyordum. Ve işte o yaşlarda keşke işte çantamda ne var çekseydik vesaire demişler. Geçenki videomda söyledim daha. Şey, mesela o gün o videoda şey diyorum işte çantamda ne var çekecektim. Ama benim çantamda ne var abi yani gösterebileceğim. Benim çantamda hiçbir şey yok. Gerçekten öyle yani. O zaman mesela YouTube'a başlasaydık bir şeyler yine başarmış olacaktık. Ama başarmanın da bir hani sanırım bir Standartları var. Yani sıfırdan da bir şey başaramıyorsun bazen. Hani zor oluyor. Gerçekten hani gerçekten zor oluyor. Bir hayatınız varsa az önce anlattığım gibi sıfırdan başarmanız gerekiyor çoğu şeyi. İstediğiniz kursa öyle rahat rahat gidemiyorsunuz. İstediğiniz beceri gelişim. Belki sporda çok yeteneklisiniz ama ailenizin sizi spora götürecek gücü vesaire yok. Ya da işte zamanı yok diyeyim. Belki gücü var ama zamanı yoktur. O zaman siz bunu keşfedemiyorsunuz. Belki resme yeteneğiniz var ama hani resme yeteneğiniz olduğunu bilmiyorsunuz. Belki müziğe yeteneğiniz var ama müziğe yeteneğiniz olduğunu anlayamıyorsunuz. Yemeğe yeteneğiniz var, yemek yapmaya, el işine yeteneğiniz var ama siz bunu nereden bileceksiniz? Çünkü hayatınız boyunca zaten sizin bu yeteneği kazanmanız için bir alanınız olmamış, bir zamanınız olmamış, bir hani kendinize ait bir vaktiniz olmamış. Çünkü siz genel olarak hayatta gerekli olan şeylere karşı, yani şeylere göre büyümüşsünüz. İşte matematiğin iyi olması gerektiğine göre büyümüşsünüz. Nerede zaten matematiğinizin iyi olması gerekiyor. Eşit ağırlıktaysanız, işte sayısaldaysanız, hatta dildeyseniz, sözeldeyseniz bile matematiğinizin iyi olması gerekiyor. Çünkü T Y T'ye gireceksiniz hepiniz. Ee, yani kısaca evet, başarılı olmamız gerekiyor her konuda. Ama ben gerçekten yoruluyorum. Yani hani sürekli böyle bir şeye çabalamak, bir şeylerin arasında hayatını yaşamaya çalışmak beni çok yoruyor. Sınavların arasında hayatını yaşamaya çalışmak, vizelerin, finallerin arasında hayatını yaşamak zor oluyor. Ben yaşamadım mı hayatımı? Yaşadım. Hayatımı yaşadım da ne oldu şu an? Başarısız oluyorum. Yani çalışıp sınava girdikten sonra o yapamadım, yine yapamadım hissi insanı yoruyor yani. Hani bakın takmasanız da ben akademik anlamda bir şeylere o kadar takan bir insan değilim. Benim bile moralim bozuluyor. Geçen işte Nisa'yla oturuyoruz. Ee, sınavdan çıktık. Yine kötü geçti dedik birbirimize ve hani o kadar üzücü ki yani o kadar yani o çabayı, çabanın bir karşılığı olmadığını hissetmek insanı üzüyor gerçekten. Ve hani mesela bunu başkasına da açıklayamıyorsun. Ders çalışsaydın diyor. Yani ders çalıştım diyorsun ama yeteri kadar çalışmamışsın o zaman oluyor. Muhtemelen çalışmadım oluyor. Ama hani en azından insan çalışmadığı şeyde yani birazcık yani o çalıştığı şeyin karşılığını almak istiyor. Hani çalışıp mesela geçen kırk bir aldım, anladınız mı? Hani o kadar çok çalışıp kırk bir almak insana koyuyor. Bu mesela şey için de olabilir. Eşit ağırlıkçı bir insan için eş, e, sayısal çalışıp yapamamak da olabilir. Mesela T Y T feni yapamamak. Bu, bu bile insanı kahreden bir şey. O yüzden hani böyle gerçekten böyle artık bazen diyorum ki yeter artık, <laughs> gerçekten bunaldım diyorum. Yani hani dedim üniversite bittikten sonra çalışacağız. Yani o zaman da dinlenme şansımız olmayacak. Memur olsam bile iki gün tatilin olacak. Ve hani böyle şey oluyor işte, dinlenecek vakit ayırın kendinize o zaman. Köye yerleştim. Köyde mutlu mesut yaşadım. Yani o köye yerleşmek için ne yaptın? Mesela hani bir birikimin oldu, nasıl oldu? Yani bunlar beni çok yoran şeyler bu aralar. Ve Y K S senemi düşününce gerçekten yorgun olduğumu fark ettim. Çünkü ben bu sene gerçekten biraz dediğim gibi mutluyum. Çünkü bir şey yapmadım. Bir tane kız işte mezun senesini mezuna kaldım ve mezun senesini gap year gibi kullandığını, gap diye mi okunuyor? Gap, gap.
G A P diye mi okunuyor? Neyse. O şekilde kullandığını söylemiş. Ama hani benim mesela mezun senemi kendimi kişisel gelişimime ayırma gibi bir şeyim yoktu, şansım yoktu. Çünkü dershanedeydim ve hani kişisel gelişim, mesela bu sene kişisel gelişimle uğraşabilirsin. Kişisel gelişimi nasıl uğraştıracağım? Yani staj yapabilirsiniz, dil öğrenebilirsiniz falan diyor. Açıkçası ben tembelim. Tembel bir insanım sanırım ve beni yoruyor. Ben bu seneyi böyle gezerek, yeni farklı yerlere giderek kullandım sanırım. Kişisel gelişim sayılır mı mesela bu? Umarım sayılır. Veya özel ders olarak kullandım. Özel ders verdim. Ee, kendimi matematik alanında geliştirmeye çalıştım sanırım böyle iş olarak. Bilmiyorum yani gap year bizde, ben gap diye okuyacağım bunu sürekli salak salak ama bence Türkiye'de geçerli bir şey o kadar değil. Yani, tabii ki illa vardır. Mesela geçen ders çalışıyorum. Yanımdaki kız bir anda telefonu çaldı. Açtı kız telefonunu. Şey dedi işte, e, İsveç'e gidecekmiş galiba vesaire vesaire. Böyle bir şeyler konuştu işte. E, öyle şeyler söyledi ve böyle insanları görünce gerçekten böyle şey hissediyorum. Oha abi, millet neler neler yapıyor. Sen niye yapmıyorsun? Doğru. Hani bu insanı üzüyor. Üzen bir şey. Potansiyelini gerçekleştir. Potansiyelini gerçek, potansiyelimi gerçekleştiremiyorum. O yüzden her zaman başarılı mı olmak zorundayız? Zorundayız. Ama her zaman başarılı mı olacağız? Sanmıyorum. Her zaman başarılı olan insanlar nasıl başarılı oluyor bilmiyorum ve onları çok kutluyorum. Tabii onların da kendi içlerinde bir arkadaşım var benim de akademik anlamda ve hani onun kendi içerisindeki gitgellerini görüyorum. Tabii her bölümün kendine ait zorluğu var. O ayrı bir konu. Yani herhangi bir insan size gelip sizi sözel bir derste kıyaslayamaz. Siz de sözel bir dersi sayısal bir derste kıyaslayamazsınız. Herkesin dünyayla savaşı da farklıdır. Yani bu şey gibi. Herkesin acısı da farklıdır ya. Mesela siz bir şeye çok üzülürsünüz. Sonra başka birisi de başka bir şeye çok üzülüyordur. Siz sonra şey dersiniz ona. Ama hani sen niye buna üzülüyorsun? Bak benim üzüldüğüm şey bu. Ama insanlar senin üzüldüğün şeylere senin kadar üzülmek zorunda değiller veya senin üzüldüğün şeyin büyüklüğü onun acısını küçültmüyor. Onun üzüldüğü şeyin küçüklüğü de senin acını büyütmüyor. Yani hani birbirimize, savaşlarımız birbirimizi etkilemiyor. Kendi içimizdeki savaşlarımız sadece bizi etkiler. Başarılı olmama isteği de ya da başaramamak da bence veyahut içerisinde bir hırs olmaması veya çalışmama isteğinin olması ya da çalışma isteğinin olmaması da bence bir eksiklik değildir ya. Bilmiyorum. Hani çalışkan bir insanı tabii ki de tebrik etmemiz gerekiyor veya onlara destek vermemiz gerekiyor. Ben gerçekten hani buna da katılıyorum. Keşke herkes onlar gibi <laughs> olabilse. Keşke hepimiz çok çalışkan olsak. Mesela Sevtap söylüyor işte sınıfındaki herkes o kadar çalışkan ki hani e, en çalışkan insan bile aslında benimle aynı seviyedeki, yani tembel bir insan seviyesinde gibi. Mesela bizim geçen ben analitik geometriden otuz beş aldım, tamam mı, sınavda? Sınıf ortalaması otuz beşti. Yani hani bayağı büyük bir şey. Düşünsenize hani yüz elli altı kişi giriyoruz o derse ve sınıfın ortalaması otuz beş. O yüzden otuz beş almam benim için o kadar büyük bir şeydi ki hani kendime gurur duydum, aşırı çalıştım, işte geçeceğime inandım. Sonra finale bir girdim. on üç aldım.
Ve o ders sadece yirmi yedi kişi geçti. <laughs> Yani hani böyle şeyler insanı gerçekten moralini de düşürüyor. Hani başarılı olmak isteyip, başarılı olmak için çabalayıp böyle şeyler gördükten sonra da insan çok yıkılıyor. Mesela mezun senemde düşük yapacağımı biliyordum çünkü yeteri kadar çalışmadığımı biliyordum. Özellikle A Y T'min çok kötü geleceğini de biliyordum ve söylüyordum da. Bunu bilip söylememe rağmen A Y T'm geldikten sonra şaşırdı etrafımdakiler ama ben zaten söylemiştim size oldum yani. Hani zaten bunu bekliyorduk. Bazen de insanların bizden beklentileri biz söylesek bile hani ben yapamayacağım, ben düşük yaptım, işte yapamayacağım, ben zorlanıyorum, yapacağıma inanmıyorum desek bile bunu bazen şey gibi görebiliyorlar. İşte hayır yapacaksın, hayır ben sana güveniyorum, sen kendine güvenmiyorsun. Bazen gerçekten hani bir şey oluyor mesela sınavlarım çok kötü geçti, çok kötü geçti deyip yüksek alan insanlar illa vardır etrafınızda. O, yani onlar yüzünden olduğunu <laughs> düşünüyorum ben biraz bunların. Keşke öyle şeyler söylemeseniz. Mesela ben çok kötü geçse bile normal geçti derim. Eğer cidden çok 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 kötü geçtiyse çok kötü geçti derim. İyi geçtiyse veya işte tam olarak nasıl geçtiğini bilmiyorsam nasıl geçti bilmiyorum. Hani bir şey demeyeyim de oluyorum. Çünkü sınavdan çıktıktan sonra çoğu zaman ben ne yaptığımı pek bilmiyorum. Özellikle bu sayısal derslerde geçerli. Çünkü hani siz bir şey yaptığınızda çok doğru olduğunu düşünürsünüz ama hoca onu beğenmez. Özellikle şu an hani matematik bölümü için diyorum. Lisede yine o kadar belli değildi. Mesela burada farklı olduğu, farklı başarılarım olduğu konular var. Mesela fa-, fizikte ben ilk başta on birinci sınıfın başındaki konuları hiç anlamıyordum. Tork mork onları falan hiç çözemiyordum yani. Hani oturmuyordu kafamda. Ama mesela elektrik ikinci dönem konularını çok seviyordum. O yüzden elektrikte yetmiş beş almıştım ama ilk dönem mesela tork mork açtım. Böyle şeyler de olabiliyor. Konuların farkına göre de ilgi alanınıza göre de konulara verdiğiniz tepki değişebiliyor sonuçta. Ve bir şeyleri sorgulatıyor. Y K S öncesinde de böyle bir video çekmek ne kadar mantıklı? Şu an nasıl bir moral, motivasyon sağladı bu bilmiyorum. Ama bence başarı kendi içerisinde dallara ayrılır. Yani üniversite sınavına derece yapmak da bir başarıdır. Ama yüz binlerde kendine göre de bir başarın olabilir. Başarılar, başarımızı insanların bizi gördüğü şekle göre şekillendirmemeliyiz. Başarı bizim kendimizden beklentimizdir bence. Kendimizden beklentimizi karşıladıysak bence bir şeyleri başarmışızdır. İstediğimiz şeyi başardıysak bir şeyleri başarmışızdır. İsteklerimiz illa işte ilk yirmi bine girmek, eşit ağırlık için işte ilk on bine girmek ya da ilk beş bine girmek başarı sayılabilir tabii. Ama sizin mesela başarınız ilk yüz bine girmektir. Sizin başarınız ilk elli bine girmektir. Başarılar kendi içinde değişir. Herkesin algısına göre olan başarı, başarı mıdır? Tabii ki de başarıdır. Ama sizin algınıza göre olan şey de başarı mıdır? Tabii ki de başarıdır. Mutluysak da başarılıyızdır. Bence başarı zaten en önemli şey mutluluktur. Ama her zaman mutlu olmak zorunda da değiliz. Mesela ben şu an güzel bir bölümdeyim insanlara göre diyeyim. Hani söylediğim mesela matematik ok-, mesela şimdi en basitinden örnek vereyim. Ben ehliyet almaya gittim. Bu arada ehliyeti tekte aldım. Yani bu da bir başarıdır mesela. Ama mesela beşinci geçişte de almak bir başarı. Mesela ben şimdi kalsaydım bu başarısızlık mıydı? Evet ama neye göre, kime göre? Ben hayatımda hiç araba kullanmamışım mesela. Örnek veriyorum, en son hani bir şey başardığımı düşündüğüm zaman oydu. Çünkü neden? Hayatımda hiç direksiyona geçmemişim. Arabaların poposu büyük, poposu küçük, kırmızı, sarı, beyaz diye biliyorum arabaları. Arabalarla alakalı hiçbir şekilde Bilgim yok. En iyi tanıdığım araba Şimşek McQueen. Hani hiçbir şekilde araba bilgim yok. O koltuğa altıncı kere oturmuşum ve ehliyeti tekte almışım. Bu benim için bir başarıdır ki Türkiye'de ehliyeti almak sonra konuşuruz. Bu çok önemli bir konu değil. Mesela işte en son ehliyet almaya gittim. İşte hocayla konuşuyoruz işte. Bana dedi ki işte ne okuyorsun falan dedi. Ee, zaten böyle mistik mistik anılarım var benim yine. Hani bir arkadaşım şey diyor işte yine ehliyet almaya gidip hani nasıl bu kadar çok olay yaşayabilirsin bilmiyorum. Hayatım sitcom olarak yaşadığım için olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani rating yükselsin diye bazı bölümlerin. Çünkü gerçekten komikti. Hocayla oturuyoruz. Hocam işte iki kere değişti benim ehliyette. Hocayla oturuyoruz, bana ne okuyorsun dedi. Matematik okuyorum dedim. İşte ilk hoca zaten şey dedi. Abi kızlar çok şaşırdım, kızlar matematik okuyor mu dedi. Oldum böyle bir saniyelik ama bir şey demedim. Çünkü <clears throat> ne gerek var? Polemiğe girmeye gerek yok. İkinci hocaylayız. Sonra işte o dedi ki bana ne okuyorsun? Ben de matematik okuyorum dedim. Sonra bana dedi ki iyi o zaman kolay alırsın ehliyeti. Ne alaka? Konuyla ne ilgisi var abi? Benim direksiyonu çevirişimle yani sekantı tanjanta çevirmemin, işte türev çözmemin alaka seviyesi nedir mesela? Ama öyle oluyor işte yani hani insanların sizden beklentileri çok değişiyor. Mesela ben orada psikoloji okuyordum deseydim hocanın nasıl bir yorumu olacaktı? Veya işte ben belki işte tarım, ziraat falan okuyorum. Hani alaka seviyesinde <laughs> mesela bilmiyorum. Peki her zaman başarılı mı olmak zorundasınız? Evet. Ama bu başarı insanların size dayatmasıyla değil, sizin nasıl mutlu olacağınızla ilgili. Dediğim gibi her zaman mutlu olmak da zorunda değilsiniz. Ama bu başarı seviyesini ya da neyin başarılı, neyin başarısız olacağını sizin karar vermeniz gerekiyor. İnsanların size dayattığı, insanların size yapmanızı gerek, yapmanız gerektiğini söylediği şeylere göre başarılı veya başarısızım diye kendinizi yaftalayıp kendinizi üzmeyin. Mesela Y K S'ye gireceksiniz, istediğiniz neti yapamadınız mı? Belki farklı bir hayatınız olacak, tamam mı? Belki başka bir seçim sunacak size. Mesela geçen L G S vardı, öğrencilerimi arıyorum. Öğrencilerime söylediğim şey, öğrencilerimle konuştuğum şey şuydu. Hani yapamadıysan da belki senin için planlanmış başka güzel bir hayat vardır. Tabii ki başarısızlıklar insanı çok üzüyor, yaralıyor. O kadar emek verdim, niye yapamadım oluyorsun? Bakın ben de yaşıyorum. <laughs> Her vizemde yaşıyorum, her finalimde yaşıyorum ben de. İki net düşük yaptınız. Sonra istediğiniz okula giremediniz. Ondan bir alt okula girdiniz. Ama istediğiniz okulda belki yaşayacağınız şeyle istemediğiniz okulda yaşayacağınız şey arasında mutluluk farkı belki şöyledir. Çünkü mesela benim okulum çok başarılı sayılacak bir okul değildi şey anlamında. E, yüzdelik anlamında. Ama ben okulumda çok mutluydum. Gerçekten çok mutluydum hani. Böyle ilk kazandığımda falan hani babamlar bayağı üzüldüler hani. Ama ben çok seviyordum okulumu ve okulumda çok güzel şeyler yaşadım. Bence hani bu Amerika dizilerindeki wow gibi bir lise hayatı beklemeyin zaten hiçbir zaman. Ama ben cidden çok seviyordum lise hayatımı. Gerçekten hani hiçbir kötülük yaşamadım lise hayatımda ve hep güzel insanlarla beraber oldum lise hayatım boyunca. Şu an görüşmüyoruz, etmiyoruz ama hani böyle hatırladığım zaman benim kendi açımdan yaşadığım kötü bir olay yok. Tabii ki de dedikodulardan ya da etrafta çevrede gördüğüm şeylerden dolayı ay no ay falan oldum olaylar tabii ki de var. Ama bunu ben yaşadığım için bana kötü gelmiyor. Yani benim dediğim gibi kötü olarak yaşadığım, beni etkileyen kötü bir şey yoktu. Lise zorbam yoktu veya işte e, İleride hatırlayıp üzüleceğim bir anı yaşamadım. Sadece güzel anılar yaşadım ve çıktım gittim yani liseden. O yüzden, e, dediğim gibi hani sizin başarısız olarak, başarısızlık olarak gördüğünüz, kendinizi üzdüğünüz olaylar sizi ileride çok mutlu edecek olabilir. O yüzden tabii ki de üzülün ama kendinizi çok da yaralamamaya çalışın. Çünkü gerçekten bazen karşınıza çıkan şeyler sizin iyiliğiniz içindir diye düşünüyorum. Sınavda da başarılar diliyorum. Ee, gerilmeyin. Eğer sesten dikkatiniz dağılmıyorsa şekeri katır kutur yemeyin bence. Hakka girmeyin ama şekeri açarken ses oluyor. Haberiniz olsun yani. Yapabilirsiniz. Benim dikkatim dağılmıyordu mesela. Onun dışında pislik yapmadan trik vereceğim. Pislik yapmayacağım YouTube'da. Başka arkadaşlarımla konuşurken pislik yapıyorum <laughs> bu konuda ama pislik yapmayacağım. De kağıt bayağı ses çıkarıyor. Özellikle yazın çok sıcak olduysa sınavınız. Mesela benim ilk girdiğim sınav soğuktu, ikinci girdiğim sınav sıcaktı. Şeker biraz erimiş oluyor. Yani şeye yapışmış oluyor. O yüzden şekeri çıkarırken zorlanabiliyorsunuz. Vakit kaybedebilirsiniz. Haberiniz olsun. O yüzden şekerin bitimine bakın. Kağıda yapışmış gibi duruyor mu ona göre yiyin. Onun dışında saniyelerle yarıştığınız için söylüyorum. Yoksa birkaç saniyenin kime zararı var diye düşünmeyin. T Y T için konuşuyorum. A Y T'de tabii ki de şekeri açın isterseniz böyle çıkarmayın. Olur, A Y T'de olur ama T Y T'de yapmayın. Kalemin arkasını önünü açın. E, sınav başlamadan önce zaten açabilirsiniz. Ona bir şey demiyorlar. Hani yani hocalar kalemliklerini falan dağıtıyorlar ya zaten. Zaten kalemlikleri siz oturduğunuzda sırada oluyor ya. Kaleminizi açın. Güzel bir şekilde arkasını, e, zaten önü açık olacak. Arkasını açın. Silgiyi kağıttan çıkarın ki hani silginin her tarafını kullanabilirsiniz. E, onun dışında peçeteyi kenarda hazır edin. Burnunuz falan akarsa hemen şöyle çözün bence sınavı. Ha, yani açın onları, her şeyini çıkarın zaten. Yaparsınız muhtemelen bunları da ben yine de söyleyeyim dedim. Bu, onun dışında bir de şeyi kodlamayı unutmayın. E, kağıdı kontrol edin. Yani zaten bunları hocanız söyleyecek ama neyse ben de bir şeyler söylemiş olayım. Dediğim gibi yapamayacaksanız da yapacağınız bir şey yok. Mezuna da kalabilirsiniz ama mezuna kalmak da farklı bir konu. Neyse onu konuşmayacağım. Umarım güzel olur her şey. Umarım çok mutlu olursunuz. <laughs> Umarım başarınız sizin için yeterli olur. Yaptıklarınız sizin için yeterli olur. Karşılığını alabilirsiniz yaptığınız her şeyin. Bu kadardı. Şimdi analitik geometri çalışmaya devam edeceğim. on beş dakikadır konuşuyorum zaten. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.